Gitsin. Bu böcek, böcek ölmüş, ben aldım. Böyle geçtiğim için yollara bak. Yılan bulan var. Bakalım.
Biz babanla bir sene köyde durduyduk canım. Her gün yürüyerek gelip gidiyorduk Mehmet amcam. Yukarı köyde.
Valla <clears throat> yürümesi de aslında zevkli, biliyor musun? Ama artık gözüm kesmez ya.
Belim.
Benim yüzü kırk yağlar. Şimdi o kaç kişi sığıyor?
Ben aşağı köye <clears throat> o zaman o mantar tabancaları vardı hani, önüne ucuna takıyorsun ya böyle şeye.
Biz bırakacağız
Onda ha, onu alabilmek için aşağı köye kadar koşup geri geliyordum, biliyor musun? Sizin yaşındayız iken. Koşması bile zevkli çünkü aşağı çok kolay koşuyorsun.
Sağ. Anne bak, bak, sağ değil. Şimdi köydeki ev dediğim böyle böyle olmuş. Bak.
Cemil abi böyle olsun. Bırakacağız ilk.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Cemil abimi önce yukarı aşağı köye. Oradan bırakıyoruz. Zaten arabanın içi bozulacak.
Şuraya bak ya.
Evet, arabanın içi bozuluyor.
Gel oğlum gel.
Dit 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 dit.